Breaking Bad kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi ise ikinci sezonda Tuco Salamanca'yı göstererek başlıyorlar. Bildiğimiz kadarıyla birinci sezonun finalinde Tuco Salamanca birini öldürmüştü ve Walter White'la Jesse Pinkman buna şahitlik yapmıştı.
Nabız yok. Ben ne yapabilirim?
Bir şey yap.
Ne yapabilirim? Ambulans çağırmak lazım. Hastaneye götürülmeli.
Şimdi ise bunların başına bela olduğunu bu bölümde görüyoruz.
Kendi adamını yok yere döverek öldürdü. Bunu görmedin mi?
Zaten şunu fark edebilirsiniz siz de. Eğer Walter White az bir şey Jesse Pinkman'ın sözünü dinlese her şeyi başaracaklar. Ancak çocuk diye sözünü dinlemiyor, her şeyi ben daha iyi biliyorum kafasına giriyor. Hatta başında söyledi Jesse Pinkman, bak böyle böyle olay var peşimde diye söyledi ancak dinlemedi. Sonrasında zaten onun peşine takıldığını gördü. Zaten bölümün sonunda Tuco Salamanca hem Jesse Pinkman'ı hem de Walter White'ı kaçırdığını silah zoruyla görüyoruz. Bir de bunun yanında Walter'ın karısı Skyler'la Mary'nin arayı bulmaya çalıştıklarını az da olsa bu bölümde görüyoruz.
Sadece Mary ile aralarını düzeltmeye çalıştım. Büyük hatayım.
Vizyon gözüne abone olmadılar mı? İkinci bölüme geldiğimizde bu bölümde Walter White hakkında çok fazla bilgi edindiğimiz bölüm olarak karşımıza çıkıyor. Biliyorsunuz ki ilk bölümde ne olmuştu? Tuco Salamanca, Jesse Pinkman'la Walter White karakterini kaçırmıştı ve şimdi bu bölümde ise Tuco Salamanca'nın bizim Walter'la Jesse arasındaki kurtulma çabası bu bölümde işleniyor. Ve bu bölümde Walter White'ın boyu,
Boyu ve kilosu.
Aa, bir seksen.
Walter White'ın gerçek ismini tam haliyle görüyoruz.
Senin adın Heisenberg değil miydi? Walter Hartwell White.
Normalde Walter H. White ismiyle yazılıyordu ve sürekli Walter ismini kullandığı için o ismini tam görememiştik. Şimdiki bölümde ise ismini tam anlamıyla, tam açılımıyla görüyoruz. Bir de ben bu bölümde Walter White'ın İspanyolca bildiğini öğrendim.
Mexico.
Meksika.
Şahsen ben Walter White'ın İspanyolca bildiğini bilmiyordum. Bu bölümde Tuco Salamanca, Walter White'la Jesse Pinkman'ı kaçırdığını ve onun elinden kurtulduğunu ve Tuco Salamanca'nın Hank tarafından öldürüldüğünü bu bölümde görüyoruz.
Sen nereden çıktın Hank?
Kim?
Hank.
Jesse, bu dizinin ikinci sezonunu yine mükemmel bir şekilde yapmamız lazım.
Hala yapmak istiyor musun? Ciddi misin?
Evet, bu dizinin ikinci sezonunun incelemesini yapmak istiyorum ve de devam sezonlarında, üçüncü, dördüncü ve beşinci sezonlarında da yine mükemmel incelemeyle karşılarına çıkmak istiyorum. Üçüncü bölüme geldiğimizde Tuco Salamanca'nın ölümünden sonra Walter'la Jesse'nin yollarının ayrıldığını görüyoruz.
Bak hata yapıyorsun Bay White. Bunun doğru yol olduğundan emin misin?
Evet.
Birisi sorguya, diğerisi hastaneye düşüyor. Şimdi bu bölümde şu konuya anlam veremedim ben. Şimdi yolları ayrıldı dedim ya. Walter çırılçıplak bir şekilde markette bulunuyor
Bir dakika bakar mısınız? Buraya gelir misiniz?
ve hastaneye götürülüyor. Ve benim anlamadığım konu şu. Markete girerken çıplak olduğunu kimse görmedi mi? Orada güvenlik, kasiyer, personel, oradaki çalışan kimse görmedi mi? Hadi diyelim ki girişte kıyafetiyle girmiş olsun ve içeride çıkartmış olduğunu varsayalım. İşte burada da şu soru aklıma takıldı. Şimdi A V M'nin içinde birinin soyunduğunu görmelerine rağmen bir şey demiyorlarsa bu marketin çalışanlarının sorumsuzluğu değil midir? Ha, eğer ki görmedilerse içeride personel yok mu? İçeride çalışan yok mu? Ben bu soruya anlam veremedim ve bunun açıklamasını ise hastalığına bağladılar.
Sadece ilaçlar yüzünden de olabilir.
Evet.
Ve psikiyatristle konuşmak konusuna geldiğinde psikiyatrist de dedi ki ben her şeyi hatırlıyorum dedi.
Her şeyi hatırlıyorum.
Psikiyatrist dedi ki peki neden yaptın? Evden kaçtım dedi Walter. Neden kaçtın diye sorunca karısının hamileliğinden,
Doktor, karım hiç planlamadığımız bir bebeğe yedi aylık hamile.
yakında öleceğinden
Ve on sekiz ay içinde ölmüş olacağım. Siz de bana neden kaçtığımı soruyorsunuz.
ve çocuğunun hasta olmasından bahsetti.
on beş yaşındaki oğlum serebral palsi hastası.
Anlam veremedim ve dizide de bunun açıklamasını düzgün bir şekilde yapamıyorlar zaten. Niye çıplak durduğunu ve bunun düzgün bir şekilde açıklamasını hiç kimse veremiyor. Ve bu da bana mantıksız olarak geliyor. Bir de bu bölümde Jesse Pinkman'ı Willy Wonka'ya benzettiler.
Sen Willy Wonka'sın. Sen Willy Wonka'sın ve açık bilet buldum.
Willy Wonka göndermesi bu bölümde güzeldi. Dördüncü bölüme geldiğimizde bu bölümde diğer bölümlerden daha sıkıcı bir bölüm olduğuna şahitlik ediyoruz. Bu bölümde Walter White'la Jesse Pinkman'ın kendi aileleri tarafından aile olaylarına dahil olduklarını ve onlarla uğraştıklarını görüyoruz. Tabii bu bölümde Jesse Walter'dan daha fazla sorunlarla karşılaşıyor ve hatta Walter'ı arıyor ancak Walter ona karşılık vermiyor, yani onun ciddiye alıp konuşmuyor, ne olduğunu sormuyor,
Senin sorunun. İletişim yok. Evimi arama asla. Zamanı geldiğinde ben seni arayacağım.
paraya ihtiyacın var mı diye sormuyor.
Bay White, beni dinlemiyorsun.
Hayır, hayır.
Beni evimden atıyorlar.
Ancak kendi ailesini tek başına düşündüğü için ortağını yarı yolda bırakıyor ve en sonunda zaten tekrardan bu işe devam ettiklerini görüyoruz. Dediğim gibi bu bölüm sadece Walter'la Jesse'nin kendi aileleriyle yaşadığı problemlere odaklanıyor. Beşinci bölüme geldiğimizde bu bölümde Jesse Pinkman'ın yeni ev,
Ya, adın Jane değil mi? Jane, bu ev gerçekten mükemmelmiş.
yeni araba
Ciddi misin?
Ve de yeni iş ve yeni hayatını görüyoruz. Tabii ki de yeni işini Walter White'la beraber.
Ya da sen ve ben birlikte.
Bu bölümde eleştirebileceğim tek bir nokta var. O da bu doktorun ilişkiniz nasıl diye sorması.
Hı hı. İlişkiniz nasıl?
Yani Walter'la karısının ilişkileri iyi olsa veya kötü olsa bu doktoru ne kadar ilgilendiriyor? Doktor kişisel alana girmesi normal bir şey mi? altıncı bölüme geldiğimizde Jesse Pinkman'la Walter White'ın yollarının ayrı ayrı olduğunu gösteriyorlar. Kendi hayatlarına odaklandığı bölüm olarak karşımıza çıkıyor. Jesse Pinkman kendi malını başkası çalmıştı. Onlarla uğraştığını görüyoruz bu bölümde.
Nerede?
Arka bahçede.
Walter White'a gelirsek sağlığı konusunda paraya ihtiyacı vardı. Başkası vermiş gibi gösterdi.
Bizden para almadın.
Kısaca toplar, toparlarsak Walter sağlığı konusunda para verdiğini söylediği kişilerle uğraştı. Sözde para verdiğini. Ancak kendisi yaptı. Kendisi verdi parasını. Bunu Skyler bilmiyor. Diğer taraftaysa Jesse Pinkman'ın kendisinin malını çalanlarla uğraştığını görüyoruz. Bu bölümü anlatıyorum ancak şimdi şey diyebilirsiniz. Abi diziyi niye anlatıyorsun? Diziyi eleştir diyebilirsiniz. Ancak ben bu diziyi eleştirmekte çok zorlanıyorum. Çünkü dünyada birinci sırada Breaking Bad dizisi. Bunu zaten biliyorsunuzdur. dokuz buçuk I M D B puanı var. Herkes tarafından seviliyor ve dizi zaten mükemmel bir şekilde ilerliyor. Gerçekten güzel, eleştirilmesi çok ama çok zor bir dizi. Mesela dizideki bilgiler de o kadar gerçekçi ve doğru ki. Mesela Doktor Hall.
Doktor Hall.
Mesela dizide Doktor Hall diye birinden bahsediyorlar.
Çoğaltma işlemiyle ilk sentetik elması icat eden kişidir kendisi.
Dedim ki böyle biri gerçekten var mı? Kimyager mi? Bir bakayım tarzında bir internette sordum, araştırdım. Gerçekten dizide söylenenlerin gerçek olduğunu izlediğinizde ve araştırdığınızda görüyorsunuz. Gerçekten böyle biri varmış. Yani diziye mahsus bir şey değilmiş. Adamlar gerçeği de anlatıyorlar.